Selamünaleyküm arkadaşlar. Köprüdeyiz. Bu akşam kurtla aldık. Biraz da dedik ki hamsi yapalım. Biz hamsiyi şöyle mama tabir ettiğimiz filoto yapıyoruz. Filotoyu da dörde bölüyoruz. Bu iğneler 9 numara. Bunları hırsızlı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın takış şeklimiz şöyle. Geldik bir dikiş daha attık. Buna bir dikiş daha atıyoruz. Geldik bu ikinci hırsız olan öndeki iğneyi de şu şekilde arkadaşlar etin içine saplıyoruz. Bakın yemin geldiği hal bu. Şimdi biz bunu üç köstekli yaptık. Şimdi çoğu arkadaşlar diyor ki yem nasıl takılıyor? Bu çinekopta da aynı şekilde takılıyor. Tabii iğneler büyük. Biraz daha filotolarda uzun olmuş oluyor. Bakın arkadaşlar. Olay bu. Buradan geldik. Bir dikiş atıyoruz. Bir dikiş daha attık. Şöyle yapalım. Şimdi bu hırsız olan iğnemizi ne yaptık? Erdiği yere kadar saplıyoruz. Bu şekilde. Hırsızımız hazır. Bu şekilde bunu da mama tabir ettiğimiz şekliyle atıyoruz. Geldik üçüncü iğnemize. Aynı şekilde yine. Ya buradaki amaç şu aslında. Çoğu kardeşlerim diyor ki işte bu yemi nasıl takacağız? Bu çinekopta da aynen bu şekilde. Mantarlı takımlarda da bu şekilde. İşte bu dikişi atıyoruz. 2-3 defa atmamız yeterli. Bu böyle dümdüz bırakıyor. Bunu da erdiği yere kadar saplamış oluyoruz. Şu şekliyle etin içine saplıyoruz. Mama tabir ettiğimiz şekliyle böyle bırakıyoruz. Şimdi kurşun bunda 75 gram kullanıyoruz. Bu arada kösteklerimiz 25'e 25, iğneler 9 numara. Bunu denedik aslında çinekopa ama öyle bir şey de yok. Görüntüde de yok. Kısmet bakalım. İstavrit epey aldık ama. Evet, ileriye atıyoruz. Bu şekilde yatırıyoruz bunu. Oltası olan kardeşlerime rast gelsin. İnşallah diğer videolarda, av sonu videolarında görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun.